Merhaba millet, ben Kipchak ve bugün Süperstar olmak için online'da maç atıyoruz. Daha 8 gün kaldı. Daha demin <laughs> ekran şeyinin, video çekme programının saçmalığı yüzünden bir tane loss aldım. O yüzden birazcık şeyim ama bakalım, rakibin kalesinde Espadas var. 27.5 bond. Bond üstünlüğümüz var. Kadro üstünlüğümüz var. İnşallah kazanırız. Yaptığım canlı yayında sesli olmasını istemiştiniz. Bakalım. Sesli olarak tepkilerimi falan filan dinlemek için nasıl olacak? Akai bunu bloklayamaz ama tabii ki de gelmedi. <laughs> Yani sessiz bir video olsa şu an daha farklı olabilirdi ama neyse. Her zamanki gibi şöyle bir yapalım. Espadas'a karşı niye vuruyorum? Çünkü Espadas'ın %70, %80 yiyeceğini biliyorum bu topu. Yani çok güçlü bir kaleci değil Espadas şu an itibariyle. Bunda gel artık denk. Güzel. 560, bak bu şutun özelliğini bilmeyenler hala varsa 556 momentum S70 ile gönderiyoruz kaleye. Ya, hala intercept gibi. Umarım yani karşımıza ilk video denememizde bot gelmiştir de güzel bir şekilde kazanırız. Akai değmezse bu top gol olacak ama değer mi Akai? Bazen değebiliyor çünkü terbiyesiz Akai. Evet, değdi. İşte Akai hem %35 killeri hem rengi olması nedeniyle ara sıra değebiliyor. Bu da kurtaracağı anlamına geliyor. Çünkü çok fazla momentum düşüyor. Ama şey yok. Haasla atarız biz bu Espadas'a. Öylesine bir 1-0 öne geçersek diye denemiştim. Ay, ulan Akai'den de bu kadar bak. Hiç kimseye karşı hiçbir işe yaramaz. Geliyor benim karşımda golümü engelliyor böyle. İlginç bir çar Akai. Uf, bunu da bugün video atmadım. Bugüne yetiştirir miyim yoksa yarına mı gelir bilemiyordum hiç. Bot değilmiş arkadaş. Onu öğrenmiş olduk. Sen bu pası suya atarsın sanırım. Biz bu pası kesebilir miyiz? Şanslı olursak keseriz ama dribble yapmaz umarım ya. Üzülürüm dribble yaparsa. Yeşil ekran. Gel. Ha, biz mi attık? Tabii ki de o attı yani. <laughs> Adamın atmasına şeyine ne gerek var zaten. Maazallah 10K falan varken geçiremez topu da. Ona crit verelim random olarak. Ya şu an maç pek istediğim şekilde ilerlemiyor. İlerlemedi, ilerlemiyor derken RNG'ler rakibimize yarıyor gibi. Şimdi Brezilya futbolu var. Straight line dribble var.
Bilirsek alırız ama ben fazla enerji harcamasına taraftarıyım. One two yapıp gidebilir. Dribble yaptırmam ben. O da dribble yapmayı denedi ve Radunga Reis Insight Master'ın da yardımıyla topu aldı. Benim Christensen'in ne tarafta hiçbir fikrim yok ama şimdi. Kötü bir matchup ve kötü bir maç, evet. Bu adam bildiği anda topu bizden alacak ama bilemezse. Ha. Şu topu şuraya geçirebilirsek iyi olur ama büyük ihtimal intercept yapacak. Evet, aldı. Ya şut çekebilirdim ama yani şut çeksem artık ne yani, bir pozisyon oluşturmadıktan sonra bir anlamı yok topu uzaklaştırmanın. Buralarda risk almak gerekiyor. Daha bak bana ekran gelmeden adam oynuyor yani. One two yapıp içeri girecek mi bu? Tabii ki. FP'miz de olur umarım. Yani. Ümit ettiğim şey FP'mizin de olması. Sesi biraz kıssam. Aa, dribble attı, hiç gerek yoktu. İçeri kadar girer, golü de atabilirdi FP avantajıyla ama ilginç bir tercih. Santana'ya mı vermeyi deneyecek acaba? Yakalandı. Ama şimdi bu AM olduğu için Jito buna pek bir şey yapamayacak. Bu verkaç attı, biz bunu kesemeyiz ama dribble atsa en azından dibimizde kalır. Dribble at, verkaç atacaktır ama. Yani dribble atması için hiçbir sebep yok. IQ'su biraz düşük olabilir. Yani verkaçı çok rahat geçirebilirdi. Enerjisini de çok fazla yerdi. Yani şu an dribble atıp daha az enerji harcayarak daha güçsüz bir şut çekecek kaleye ama anlayamıyorum yani adamın yaptıkları şeyleri. FPM her halükarda doldu. Yani şu an verkaç atsaydı gol atma ihtimalini arttırırdı. Skydive var. Olur. Yanlış kişilerdesin Tsubasa, yanlış. 35K. Açalım abicim. Açsana ya. Yani Genzo, aradaki momentum farkını görüyorsun. Kritimiz de olacak ama nereye atar bu bunu? Christiansen'e atarsa işimiz olay. Bir de kurtarması var tabii. Renk avantajı ve 2K. Arada 120 momentum artı crit. Yiyebiliriz tabii ki yani. Korkutma beni. Yemedik, güzel.
Ay, ay. Bir de Cuma günü yeni Nijeryalılar gelecek. Milli formalarıyla anlaşmışlar. Yani %99 demeyeyim, %100 transfer videosu gelecek. Elimde 4 hesap var. Ana hesapta atmam büyük ihtimalle. Çok yaramadığı sürece. Diğer hesaplardan birinde atarım ama. Santana gel bakalım. Verkaç basıp gidebilir miyim acaba? Insight Master ile alır mı yoksa? Bir deneyelim ya. Tackle yapacak bir şey var gibi. Yokmuş. Dırırırırı. Hoş değil. Hepsi offside'da, anca Misugi atabilir. Ama şu şey offside'da değil sanırım. O biraz kötü olmuştu. Tam anlayamadığım için tackle yapacağım. Robert offside'da olmayabilir. Umarım offside'dadır ama. De offside'daymış. Şeklimizi yapalım. Biraz kötü bir pozisyon. Ama gelmiş. Vursam bu bloklar. Vursam net bloklar. Ne yapabilirim peki? Şöyle bir şey yapabilirim. Havalan çatakla çıkamam. Blok yaparsa belki kesemez. İlginç. <laughs> Yani buradan şut vursam gol olabilir. Ama adam intercept yapmayı tercih etti. Çok iyi gitmiyoruz matchup'larda. Sende hıh varsa bende de var kardeş, al. Topu alıp geri bana verirsen ben de böyle yaparım. Vuralım o zaman madem, umarım FP'miz bitmeden vurabiliriz. Korkmuyorsun benim şutumdan. FP'miz bitmeden bir vuralım o zaman. Yalnız Natureza'yı kaptırırsak çok yazık olur. 35K kaptırabiliriz ha. Natureza nereden girdin ya? Bak. Umarım geçer. Gold falan atıp alır şimdi bak. Oh Rainbow. Uf, geçerse %100 gol. Hadi geçir bu topu. Abi Rainbow'la geçsin ama ya. Renk avantajı var. Üf, oyun iyice saçmalıyorsun bazen ya. Rainbow'da geçsin bir zahmet.
Bak zaten geçen maç hükmen verdik. Bu maçta iyice kötü gidiyor. Oradan bir tane şut çekti. Ne şeyi var ya, Radunga'ya yakalanacaktı ondan. 30K 40K kanka. Ben bunu direkt jumping'e bakmadan alıyorum. İkinci yarı Chris'i sola çeksem gerçi Christiansen Radunga'ya geçebilir mi ki? 35K geçmesi gerekir. Kalsın üzerinde S intercept var mı onu görmedik. Yani 10K varken gol yemedik herhalde. Neyin hızını atıyorsun? Ya o Espadas'ı ben bir deneyeceğim. İkinci yarıda göreceğim sanma. Kalsın üzerinde S intercept var mı onu görsek iyiydi. Kaltz. Ama Radunga'sına tekeli var eklemiş. S intercept de olabilir Kaltz için. Oy oy oy. Sıkıntılı bir durumdayız. Yani şu Espadas'ın olduğu bir takım, yani takımın mükemmel ön tarafı hepsi var. Bende olmayan. Benim üzerimde yok. Tamam bu taraf daha zayıf ya. Bu taraf zayıf kalsın böyle. Kaltz'da en kötü dribble'la falan geçersek bu bizi bloklayamaz zaten. Radunga tehlikeli. Bu zayıf, bu zayıf. Bu intercept yoksa bu da zayıf. Bir tek burada bize Tsubasa sorun çıkartır. Ne güzel iki tane golümüz vardı bu maçta. Birini Akai'yi engelledi, birini Natureza Rainbow'u aldı. Böyle şanssızlıklar olabiliyor işte. Bunu mu alacak acaba? 1, 2, 3. Ay, ay. Topa havası atabilirsem. Ya gerçi şey var bende ya. Defansı bak iyi ki çevirmemişim. Öbür tarafa gitti Misugi'yi aldı. O bizden alırdı topları. Bir kişi girsin, bir kişi girsin. Daha güzel. Sen kanka şeyin var mı? Dream Doğan var tabii ki. Dream Doğan ile girerse bir matchup şansımız daha olabilir mi? Bence dribble atacak. Dream Doğan ile girse çünkü direkt Radunga'ya girecek. Ama top sol tarafta kaldı. Alsak bile sıkıntı. Neyse atmayacağım. <laughs> Erkenden bir hı atmayayım.
Ya Matsuyama ile vurmam lazım. Misugi gelme. Lan oyunun saçmalığını gördünüz değil mi? Yani ya diyecek bir şeyim yok yani. <laughs> Böyle şeyler o maçta oluyordu ama sessiz olduğum için tepkimi göremiyordunuz. Tepkim böyle. Atıyorum adama geri geliyor. Oyunun mükemmelliği sağ olsun ya da bir anlık kasmı ne diyeyim artık her neyse. O kadar güvendim mi lan alacağına yoksa bunu da mı almak istedin? Enerjisini bitirmek istemedi sanırım. Bu bol bol kritleri de yağdırıyor oyuna. Ne kadar güzel. Yakala şunu, yakala şunu, yakala şunu. Tamam bu topu alırız herhalde. Matsuyama'yı harcamak istemiyorum tabii ki. 300. Ne yapalım? Sen tackle. Sen biteceksin ama ya. Seni mi harcamasam? Seni harcamayacağım diye Matsu'yu harcayacağım. Matsu ile FP'de vururuz ya gerekirse. Soga'yı bitirmeyelim. Soga çünkü önemli olacak. Aha geçtim şu an. Bu da çok tehlikeli o. Çok az staminası kaldı. Kanka topu çıkartamıyoruz bu arada. Offside. Ya abi. Bir an gerideydi ya. Lan ne şey yapıyorsun? Ben seni yeneceğim ki. Kaltısı bir an geride gördüm ya. Orta sahadan vurup benim o Espadas'a gol atmam gerekiyor normal şartlarda ama maçın geldiği durum bu. Ya kalesinde Espadas olan adam benimle rekabet edecek seviyeye geliyor. Club sağ olsun. Christensen topu bir türlü atamadık ya. O sinirimi bozdu benim. Tamam sen süpersin. Sen mükemmelsin biliyorsun değil mi? Adamın bir gram enerjisi kalmadı şimdi. Enerjisini bitirdi şimdi bu Misugi'nin. Uzatmalara gitmeden keşke Misugi'nin tarafına çevirseydim. Buradan çok rahat bir atağım var benim. Ama işte ters tarafta kaldı bizim Christensen. Pozisyonlara da hiç bakmadım ha. Kötü bir durumda kalmayız inşallah. FP'miz de yok. Tsubasa'ya attı. FP dolar herhalde. Çok kişinin üzerinden geçmesi gerekiyor şu an. Tıt bir. Ha bir kişiden geçti. Tamam tamam. Kanka bu topu almamız gerekiyor. Tamam. Jito sen. Tamam tamam net, net bize bu top. Sen tackle. Sen bu tackle'la bunu alır mısın bundan? Umarım alırsın. Sen de tackle çünkü burada bir aşilimiz var bizim. Bir aşilciğimiz bu topu geçirmez intercept olarak. Hadi bakalım. Jito'ya inşallah diğerlerinin enerjisini harcatmadan Jito alır topu dribble yaparsa. Çünkü ben 2 tane, 3 tane dribble yapardım ben bunun yerinde olsam.
O da öyle deniyor büyük ihtimal. Geçti birinci. Kötü oldu. Jito bunu alman gerekiyordu Jito. Şimdi bunu Radunga'nın alması gerekiyor. Rank, Insight, Matchup bonus. Alman gerekiyor. Adamsın. Sen adamsın Radunga. Şu da Insight Master'ını bir %20 yapsalardı var ya, ne güzel tokatlardım Tsubasa'yı. Hala da tokatlıyorum. Gel bakalım şimdi. Has içeri gir Has. Tamam tamam tamam, çok iyi çok iyi. Şeyle atar mıyız? Salak offside'da kal. Lan dur. Bakayım diye şey yaptım. Ne yapacaktık? Bizden alır mı bu topu? Aa, bu az değil ha. Kanka FP'si varsa alabilir. Umarım alamaz ama. Alır ya. Renk avantajı da var. Tackle yapsaydı keşke ya. Ama riske girer dedim, belki de girmedi. Tamam, bu topu almamız gerekiyor şimdi. Dakika 38. Tsubasa'nın enerjisi az. Pas ya da Radunga ölmüş. Radunga ölmüş. Bu pas atar kanka. Radunga çok kötü ölmüş. Jito da öldü bizim. Bu maç uzarsa biraz sıkıntıdayız. Tamam, bu topu almamız gerekiyor. Haas da orada çok mükemmel bir zamanla... Ne? Ya abi görüyorsunuz oyunun mükemmelliği sağ olsun. Dur. Oyunun mükemmelliği sağ olsun. Evet, tamam. Sen müthiş bir oyuncusun kardeşim. Sen süper bir oyuncusun. Oyunculuğunla geldin buraya. Saçma sapan verilen critler, Jito'nun üzerinden geçirmesi falan. Akai 6K 7K var üzerinde topu alıyor. Sırf rengi var diye Jito'nun alamadığı pozisyonu görüyorsunuz. Alsak ben gol atacağım abi. Haas içeri kadar girmiş. Bazen çok şey söylesim var bu oyuna da yani yok yani. Ne söylesem bu oyuna da kâr etmez zaten. Oyunun maçında belli ediyor yani. Kalesinde kimin ya da ne olduğu belli olmadan. Rainbow'u keser. Adam dokunur. 10 şutun 8'inde dokunamayacak Akai'ye. Geliyor. Süper bir maç bir şekilde ve aldı verdi yani oyun. Al işte ya. Burada da Rainbow verseydin hiç yani Club şeyi kapatmasaydım Muslu Club. 37K vurdu adam kafamıza. Üf, ya Zenzo tutman gerekiyor ama ya. Şu maçı kaybetmemem gerekiyor benim.
Heh. İkinci yeri direkt karşı sen at, karşı istediğin kadar at, ben de sana atacağım. Defansım öldü ama. Matsuyama ile vursam Akai'yi gene değer. RNG'ye bırakmak istemiyorum. Haas'la vuracağım o yüzden. Şimdi Tsubasa hala çok büyük bir tehdit. Benim Radunga ölmüş, gömeni yok. Radunga'yı çıkartmak zorundayım. Bak. Şey olsaydı burada ne güzel. Ya şunu canlı yayında deneme için buraya koydum. Burada şey olsa alırdım oyuna. İkinci yere giren Natureza. Kals'taki intercept olup olmadığını hala göremedik. Jito sen 300 enerjiyle hiçbir şey yapamazsın. Radunga daha da kötü durumda. Bu buradan geliyor sürekli. Natureza gelse FP'de benim belki. Natureza atamaz ya. Şurayı kapatsak mı? Tamam, bondlarda bir sorun yok sanırım. Heh, bondlar 31.5. Bir düştü sadece. İnşallah şu Haas gerçi dur dur şöyle bir şey yapalım. Yok yapmayalım. Çünkü bunun enerjisi doldu. Çok az bir enerjiyle alabilir. Kaltsı geçirmemiz daha büyük bir olasılık. Şu Radunga buradayken üzerinden atayım diyeceğim de Radunga ile matchup'a gireceğiz. Çok dikkatli oynamam gerekiyor. Michael'la bir şeyler yapmam gerekiyor. Gerçi attığımda direkt high ball gelecek ama ilk seferde high ball gelmezse kendimi kaldırma sürem olur mu? O biraz sıkıntı. Of, şimdi ben bu topu adamı vermemem gerekiyor. Lan bak. Beni cezbediyorsun Club. Yap. Vuracağım lan. Vallahi sıkıldım. Beni cezbetti gene. Club ortada Akai yok. Bu top geçerse gol olma ihtimali var. Bir daha bakayım da bir şey gelmeyelim. Hı, tamam. Hadi bakalım. Hiç vurasım yoktu ama Matsuyama yaptı direkt topu ya.
Nasıl ortaya geldi hemen ikisi de ya? İkisinden biri değerse boşa geçmiş olur atak. Dediğim anda direkt değdi. Akai değmedi bu sefer Radunga değdi. Abi ortadan vurma falan filan diyorsunuz da abi. Bir tane adam deyince böyle çöplüyor işte, görüyorsunuz. Herhangi bir olayı da yok bunun. Adamlar ikisi sağ sol köşede duruyorlardı. Şutu çektiğim anda direkt yapıştılar ortaya kadar gelip değdi bir de. Komik ya. Vallahi komik. Keşke atmasaydık. Yok yani bir tane bir adam değdiğim anda direkt en berbat kaleci bile tutuyor yani. Kalenizde Hugo olsun o bile yarım enerjide tutar yani. Bastır abi. Harika. Bir de pozisyon verdik. FP'miz olmadığı için bu da geçecek, vuracak. Ya niye vuruyorsun ya? İkinci yarı garanti Tsubasa ile gol yiyeceğiz gibi. FP'miz de dolmayacak ikinci yarı. Bu şut çekecek. Ne çekecek yani? Buradan vursa neyle alabilir acaba? Yani en azından buradan vur kanka ya. Matsuyama'da hiçbir işe yaramadı ki. 3 şut çektik. Bir tanesi kaleye dahi gitmedi zaten. Gerçi yani adam %25 şut killer'la gelip değebiliyorsa biz de sinirimizi edelim o zaman rakibe karşı. Ama adamlık bir şey yok zaten. Ben orada Jito ile alsam geri Chris'e atacağım mesela. Bir pozisyonum olacak benim ama. Oyun sağ olsun o pozisyonu vermedi bize. 28K'da abi el insaf ya. 10K var. Jumping atar otomatik olarak da. Kaç enerjim kalacak? Kanka bir de Z atıyormuş. Ben one handed atar mı diye bıraktım. Bir de Z atıyormuş. Çıldırtır bu oyun beni. Ben one handed atmayı düşünüyordum. Renk avantajı olduğu için. Jumping attı. Uf, Tsubasa vurursa çok sıkıntıdayız şimdi.
Abi ver Michael'a, oyala işte, sonra Haas'la vur yani. Niye kolaya kaçıyorsun ki? Yani kendin de çok hata yaptın maç boyunca ama işte kazanmanı istemeyince kazanamıyorsun oyun. İki defa şut çektik. 3 hadi Rainbow'u Miracle bir şekilde geçirmedi. Saldır saldır saldır. E kanka sen top çıkartamazsın ki buradan. Çalım atacaksın. E ondan sonra buraya mı atacaksın? At bakalım. Enerjini bitirdin sen. Yolda biri bulaşırsa alır o topu. Heh, bak. Ben de. Ya şu adamı ben... Yok ya. Intercept'im var mı? Yok. Ya şu tipe bak ya. Burada bekliyor ne güzel. Kanka net tackle yapacak. Şöyle bir şey yapacağım. Belki kalkar. Net tackle yapacak çünkü. İmkansız tackle yapmaması. Radunga ile girmeyiz umarım. Çok iyi be ya. Şimdi ben bu topu en azından yenilmemeyi garantiledik de. Ben bu adamı geçip kendime kaldırabilir miyim? Soru o. Bir pasım var. Ah, pasım var aslında lan dur. Kime atacağım? Kimseye atamam ki. Bu adamı geçip kendime kaldırıp şut çekmem <laughs> gerekiyor. Çok zor bir şey şu anda bu yapmam gereken ama yapabilirsem Radunga'ya yakalanmadan. Ya şu an mesela iyi bir telefonum olsaydı bunu çok rahat halledebilirdim. Ama benim yok. Ben kaldırasıya kadar adam mesela matchup'a girip pas atıyor ya. Ben görmüyorum biliyorum attığı pası ama adam atmış oluyor pası. YouTuber turnuvasında falan çok ağrısını çektim bu olayın yani. Kaldırabilir miyim? Bak kaldıramadım. Adam direkt girdi. Yok yani. Espriyle mi geçeceğim adamı? Denesem herhangi bir şekilde gol atma imkanım da yok zaten. Aa, neyse berabere kaldık işte. Esnetmiş olsa da geçemezdi zaten.
Ah, demin şey yüzünden yenildik otomatik olarak. Bunda da bu adamla beraber kaldık. Neyse, senlik bir şey yok. Arigato verelim biz de. O kadar toksik olmayalım. Kendime de kızıyorum ya. Abi niye vuruyorsun ki? <laughs> 0-0 biten bir maç 28 dakika boyunca sırf konuşmam. Yani sırf konuşmam olduğu için yükleyeceğim. Umarım sorun çıkmamıştır. Neyse yani. Bu şekilde yani çok da bir şey yok. Ben bunları kendi kendime konuşuyordum. Sesli istiyorsanız böyle konuşarak ara sıra da atabilirim de konsantrasyonum da bozuluyor zaten oynarken. Yapmayacağım bir iki hatayı mesela şu an sesli konuşmasam bunları yapmazdım. Neyse, o zaman diğer videolarda görüşmek üzere.